Ben on, hepimizin çocukluğunun, gençliğinin dizisi. Günümüzde bile hala severek izlenen klasik serimiz dört sezondan oluşmakta. Bugün sizinle ilk iki sezonu inceleyeceğiz. Ben on serilerinin diğer versiyonlarının da gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. O zaman kahramanlık zamanı.
Her şeyin başladığı an o uzay gemisi. Şimdi onun bileğinde bir sır ve güç gizli.
Önce gelin karakterleri bir tanıyalım. Bu Ben Tennyson. Gayet normal bir çocuk. Genellikle video oyunlarını ve sumo kartlarını sever. Okulu yeni bitmiştir ve ailesi yaz tatili için onu büyük babası Max Tennyson ile bir yolculuğa çıkartır. Max, Ben'i yaz için kullanışlı karavanıyla ülke çapında bir yolculuğa çıkaran emekli bir tesisatçıdır. Bu yolculuğa eşlik eden bir diğer üyemiz Ben'in on yaşındaki kuzeni Gwen'dir. Kendisi akıllı ama huysuz ve Ben ile pek iyi anlaşamayan birisi. Serinin ana üçlüsünü tanıdık. Bir de şu Omnitrix'e bakalım. Kullanıcılarının farklı uzaylıya dönüşmesini sağlayan uzaydan gelen bir saat anlatacağız. Ama ilk bölümden başlayalım. Tüm iyi şovların yaptığı gibi dev bir uzay gemisi savaşıyla başlıyoruz. Serinin ana kötü adamı Vilgax. Onun tek bir amacı var: Omnitrix'i almak. Bu sırada Ben sınıfın baş belasından farklı bir çocuğu kurtardığını ve ağaca asıldığını görüyoruz. Büyük baba Max'in onu okuldan almasıyla yaz tatili başlar. Arabaya binen Ben, Gwen'i görmesiyle kavga etmeye başlar. Uzayda Vilgax bir gemiyi parçalara ayırır ve dünyaya doğru bir şey fırlatması neden olur. Ve Ben bunu tek başına ormanda gezinişi sırasında bulur. Ben kürenin yanına gittiğinde küre açılır ve Ben'in bileğine takılan yeşil beyaz bir saat olduğu ortaya çıkar. Ben bu saati çıkarmaya çalışsa da çıkartamaz ve yanlışlıkla ilk uzaylısına dönüşür. Bu uzaylı ise ateş topu. Ateş topuna dönüşen Ben yanlışlıkla ormanı yakar. Ormanın yandığını gören Gwen ile büyük baba ormanı söndürmek için koşarlar. Gwen Ben'i bulur ama Ben uzaylıya dönüşmüştür. Ormanı söndürdükten sonra ailesiyle konuşurken Ben yanıp sönmeye başlayıp eski haline geri döner. Bu sırada Vilgax Omnitrix'i alması için robot gönderir. Ben Omnitrix'i kurcalarken yaban köpeğe dönüşür. Bu karakter gözleri olmayan ama duyuları gelişmiş turuncu bir köpektir. Ben Vilgax'ın gönderdiği robotu parçalarken insan formuna geri döner. Neyse ki Gwen tarafından bir kürekle robotu indirir. Ben saati bir kez daha inceler ve elmas kafaya dönüşür. Gelen diğer robotları da elmas kafayla yener. Tam sevinirken tekrar yanıp sönen Ben koşarak kaçar. Gizli tutması gereken bir kimliği vardır sonuçta. Vilgax'ı son kez görürüz. Kızgın bir şekilde saati almak için yemin eder. Ben son bir kez daha uzaylıya dönüşür. Bu uzaylımız da Şimşek Kız. Bu bölümlük bu kadar uzaylı yeter. Hız kesmeden diğer bölüme geçelim. Bu bölümde Ben'in bir aileyi yangından kurtarmasıyla başlarız. Ben dışarı çıktığında bir çocuğun sumo slammer kartlarıyla yanına gider. Kimliği açığa çıkacakken son anda kaçar. Bunlar yaşanırken o sırada diğer kötümüzle tanışırız. Bu kötümüz Doktor Animo. Bu doktor yaban hayvanlarını alıp mutasyona uğratan çılgın bir bilim adamıdır. Animo bir kurbağayı mutasyona uğratır ve sahibini yemek yedirir. Ben'e geri dönersek yeni uzaylı gri maddeye dönüşüyor. Ama bu sefer insanları kurtarmak için değil, bu sefer gevrek kutularının içindeki sumo kartlarını bulmak için kullanır. Hadi ama Ben, Bu saati kendi çıkarların için mi kullanacaksın cidden? Bu dönüştüğü uzaylıyı tanırsak iri gözlü minik bir uzaylı. Ancak bu uzaylımız evrenin en zeki uzaylısıdır. Ben bu kartları ararken Doktor Animo kurbağasının üzerinde mağazaya dalar ve ihtiyaçlarını çalar. Bu sırada bir hamster ve bir kuşu mutasyona uğratır. Ben büyük baba ile Gwen'i mağazadan çıkartır ama kartları ararken Omnitrix bekleme süresi de girmiş durumdadır. Bu süre geçmesi için beklerken hamsterdan kaçar. Animo çaldığı aletlerle birlikte Doğa Tarihi Müzesi'ne giderken Tennyson'lar Animo'yu takip eder. Animo müzede bir mamutu yeniden canlandırır. Ben başka bir yeni uzaylıya dönüşür. Bu uzaylımız dört kollu süper güçlü kırmızı bir uzaylıdır. Dört kol mamutu tutup yere serer. Aynı zamanda Gwen mutant kuş ile dövüşür. Animo bir kez daha bir T-Rex'i hayata dönüştürüp kaçar. Dönüşen kuşlardan bir tanesi Gwen'i kaçırırken Ben tekrar insan formuna dönüşür ve Gwen'i kurtaramaz. Ben ile amcası karavanı atlar ve Gwen'i kurtarmaya giderler. Ben için yine kahramanlık zamanı gelir.
Kahramanlık zamanı.
Bu sefer Pulkanat'a dönüşür. Pulkanat kokuşmuş uçabilen bir sinek olsa da uçabildiği için en işlevli uzaylılardan biridir. Pulkanat Gwen'i kurtarır ve Animo'nun kaskını kırar. Şimdiki bölümü hızlı geçiyoruz. Göle giden Tennyson'lar eğlenirken gölde kraken olduğunu öğrenirler. Bu krakenin yumurtalarını çalmak isteyen adamlar Ben'i bir güzel döver ve onlarla dövüşürken Ben'in yeni uzaylısının yüzen çeneyi görürüz. Yüzen bir balık olan ve dişleri sivri uzaylımız adamları alt ederek kraken'i yumurtalarıyla birlikte mutlu bir şekilde bırakır. Geçiyoruz yaşlıların olduğu bölüme. Bu bölümde Ben ile Gwen'i yaşlıların yaşadığı bir kasabaya götürür. Burada yaşlılar uzaylıya dönüşmüştür ve Ben bu sırada güncellemeye dönüşür. Güncelleme teknolojik aletin içine girer ve onları kontrol eder. Bu bölümde karşımıza çıkan bir diğer uzaylı gölge hayalet. Çok korkutucu olsa da hayalet işte duvarlardan geçiyor. Gwen'i korkutuyor. Bu iki uzaylıyla Ben gerçek yaşlıları kurtarırlar ve bölüm biter. Biraz hızlı oldu farkındayım ama önümüzde daha çok karakter ve bölümler var. Sonraki bölümde Vilgax'ı tekrardan görüyoruz. Vilgax Ben'in peşine üç ödül avcısı gönderir. Bunlar mor adam, uçan kaykaylı bu adam ve yengeç şeklinde robot. Bunlar Ben'in Omnitrix'ini en son kullandığı yere giderler ve Ben'i ararlar. Bu sırada aralarında tartışma yaşarlar. Ben Gwen'i korkutmak için tekrar tekrar farklı uzaylıya dönüşür ve bu dönüşümler avcıları buna yaklaştırır. Ben'in yanına geldiğinde Ben elmas kafaya dönüşmüş halde kaykaylı adama rastlar ve o adamın aynı gezegende yaşadığını öğrenirler. Aslında Omnitrix'in rastgele karakterler değil, belli ırktaki uzaylıların D N A'larını kullanılarak yapıldığını anlarız. Biraz bölümleri atlamaya başlayabiliriz. Kevin on bir bölümüne geldik. Açık açık söyleyeyim, ben Kevin'dan pek hoşlanmazdım. Hikayeye dönersek Kevin adında diğer bölümler için çok önemli bir karakterimiz tanıtılıyor. Ben büyük babasıyla kavga ettikten sonra birlikte bir Atari salonuna giderler ve Kevin'i orada görürüz. Kevin'in bazı elektrik güçleri olduğunu ve asi bir çocuk olduğunu anlarız. Ardından Ben'i yeni sumo kartlarının olduğu bir depoya götürür. Polisler gelir. Ben orada Kevin'a Omnitrix'i gösterir ve onu depodan kaçırır. Kevin saati biraz daha incelemek ister ancak Ben geri kaçar. İkisi bir araya gelip birlikte ne isterlerse onu yapmaya karar verirler. Kevin biraz para çalmak için bir para trenini yolcu trenine çarptırmak ister. Ben sonunda akıllanır ve Kevin'i durdurmak ister. Ardından ikili kavga ederler. Kevin Omnitrix'e dokunur ve enerjisini alır. Ben durur ve karavana atlar. Büyük babasıyla da araları azıcık düzelse de Kevin artık büyük bir tehdittir. Tekrar karşılaştıklarında büyük bir dövüşe girerler. Ben her dövüşte uzaylıyı kopyalayan Kevin ile başa baş bir dövüş olur. Son anda Kevin Ben'i kandırıp saate dokunur ve büyük bir patlama gerçekleşir. Karavanda herkesin iyi olduğunu ve Ben'in büyük babasından özür dilediğini görürüz. Son sahnede Kevin hala hayata ve saatin güçlerini kullanabilir seviyede görürüz. Ben birilerini pataklarken bölüme başlıyoruz. Bu sırada Vilgax'ın dronları Ben'e gelip saati almaya çalışır. Patakladığı motorcuların çetebaşı Vilgax'ın robotlarını eline alıp incelerken robot ona yeni güçler kazandırır. Vilgax onunla iletişim kurar ve saati almasını söyler. Bu yüzden Ben'e saldıran motorcu güncelleme ile karşılaşır. Ben vücuduna girince onu bir sürpriz bekliyordur. Ben işini bitirmek üzereyken Vilgax'ın kullandığı teknoloji aracılığıyla onunla iletişime geçer ve Ben ile Vilgax ilk kez karşılaşırlar. Ben dışarı çıktığında motorcu polis tutuklar. Ailecek hep birlikte karavana yürürken Ben'in hala Vilgax konuşmasından etkilendiğini görürüz. Hep Ben ile ilgili bölümler olmaz. Bu bölümde ise Gwen hakkında konuşacağız. Bölümün ismi ise Şanslı Kız. Ailecek müzeyi gezerken oradaki büyük kitabını arayan Hex adında kötü adam gelene kadar her şey güzel gidiyordur. Ben Hex'i bir güzel pataklar. Onu götüren ambulanstan kaçar. Bu sırada Ben ile Gwen kavga ederken Ben Hex'in kolyesinden birini Gwen'e hediye eder. Hex kaçtığı yerden kitabın yanına gider. Ancak bir tane mücevherin kaybolduğunu fark eder ve büyüsü tamamlanmaz. Gwen aldığı bu mücevher ile artık süper şanslı olmuştur. Bu yüzden bir kahraman olmaya karar verir. Kendisine şanslı kız lakabını takar ve bu yüzden biraz gösteriş yapmaya başlar. Hex mücevherin Gwen'de olduğunu öğrenir ve Gwen'e saldırsa da Gwen'in şansı her şeyden kaçmasına neden olur. Sonunda Hex Gwen'i yakalar ve kolyesini alır. Ben ile birlikte Hex'i yenerler ancak bir daha Hex kötülük yapmasın diye bütün mücevherlerini yok ederler. Birinci sezonun finaline geliyoruz. Vilgax iyileşimini tamamladı ve dünyaya Ben'den saati almaya geliyor. Şehri birbirine katan Vilgax'la Ben ilk defa yüz yüze karşılaşır. Savaşırken Büyük Baba Ben'i oradan kaçırır. Vilgax'la savaşmak istemeyeceğini söyler ancak Büyük Baba Vilgax'ı nereden tanıyor? Ben tekrar Vilgax'la savaşmak isteyerek karşılık verdikten sonra onu yakalar ve anında Ben'i normale döndürür. Ben kaçarken Gwen ve Büyük Baba Rushmore Dağı'ndaki gizli üsse giderler. Burada Büyük Baba'nın emekli olmadan önce normal bir tesisatçı olmadığını öğreniriz. Vilgax'ı bulmaya giderler ve karavanla Vilgax'ın gemisine baskın yaparlar. Ben'i Vilgax'ın saatini çıkarmak için kullandığı makineden kurtarırlar. Ancak Ben her birkaç saniyede bir bir uzaylı değiştirmesine neden olur. Bu sırada Vilgax Büyük Baba'yı köşeye sıkıştırmışken Ben Vilgax'la birlikte kendini aşağı atar ve gemi düşer. Ben Gwen ve Büyük Babası için kendini feda eder. Vilgax Ben'i gemisine geri götürür ama Büyük Baba gemiyi kendi kendini yok etmesini ayarlayıp bırakmıştır. Ben Vilgax'ı tuzağa düşürerek kaçar ve dünyaya geri döner. İkinci sezonda Max'in geçmişini görüyoruz. Vilgax ile dövüştüğünü Ve hatta Vilgax'ı yapıştırıp kendi gemisiyle fırlatıp havaya uçurduğunu görüyoruz. Max tesisatçıların dünya dışından gelen her şeyi yok etmek için tasarlanmış yeraltı bir örgüt olduğunu açıklar. Max, Omnitrix'in varlığını sadece söylenti olduğunu düşünür. Daha sonra tesisatçıların sığınağına giderler. Max'in arkadaşı ona emekliliğinden sonra geri dönmesini ister. Dönmesini isteyen Phil'e yardım etmeye giderler. Ancak Phil para kazanmak için boşluk silahıyla yakaladıkları uzaylıları serbest bırakmıştır. Ben büyük baba Max ile Phil'e karşı savaşır ve sonunda Phil'i boşluğa gönderirler. Bir sonraki bölümde Ben'in üstünden bir meteor düşerken yeni bir uzaylıya dönüşür. Bu uzaylı Yıldırım Gülle olur. Yıldırım Gülle topa dönüşüp çok yüksek hızlara çıkar ve sekerek her yere hasar verir. Ve ayrıca düşen meteor aslında dev bir uzaylı kene olduğu ortaya çıkar. Bu kene gezegenlerden beşleri emdiği ve onları yok ettiği ortaya çıkar. Ben her uzaylıya dönüşüp keneyi yok etmeye çalışsa da başaramaz. Son çare olarak Yıldırım Gülle'ye dönüşür, iç organlarını parçalar. Bu bölümde Ben'in dört kolla polisler ile savaştığını görürüz. Büyük baba Max ile Gwen olayları şaşırır. Daha sonra Ben eski haline dönüşecekken kaçar. Ancak Gwen ile büyük baba karavana geri döndüklerinde Ben'i oyun oynarken bulurlar. Ben karavandan hiç çıkmamıştır. Bölümün ilerisinde ateş kafaya dönüşüp etrafa saldırdığını görürüz. Ben elmas kafaya dönüşür ve Gwen'i kurtarır. Ben gibi bir saat takan biri mi var? Neler oluyor acaba derken gerçek ortaya hızlı çıkar. Aslında bu kötülükleri yapan Ben değil, Kevin'dir. Kevin artık istediğinde istediği uzaylıya dönüşebilmektedir. Ben ile Kevin kavga ederken Kevin insan haline kısa bir süreliğine döner ancak ardından tüm uzaylıların aynı anda olduğu bir forma dönüşür ve bundan geri dönemez. Kevin uzaylıları yakalama ekibi tarafından vurulur ve gözden kaybolur. Çok geçmeden iki bölüm sonra Kevin geri döner. Benden intikam almak ister çünkü dönüştüğü formundan memnun olmaz. Ben ile kavga ederken bir anda uzaylılar tarafından kaçırılıp bir gladyatör arenasına girerler. Yaşamak için herkes karşısındaki uzaylıyı öldürmek zorunda kaldığı için ortamda Kevin ile Ben kalmıştır. Ben ile orasının şampiyonu kapışmak zorunda kalır. Ben ile Kevin birbirine bağlanırlar. İşler daha da ilginçleşirken Ben ve Kevin yaşamak için birlikte çalışmaya başlarlar. Ben ve Kevin birlikte çalışarak gemiden kaçmayı başarırlar. Ancak Ben Kevin'i arkasında bırakır ve kendi dünyaya döner. Bu bölümde Ben'in yeni uzaylısını görüyoruz. Vahşi asma uzuvları uzayabilen, bomba tohumları atabilen bitki benzeri bir uzaylı. Sadece bu var bölümde. Hayalet çılgını bölümüne geliyoruz. Bu bölüm en korkunç bölümlerden biri. Gölge hayalet Ben'in kabuslarıyla başlar ve onu geri çağırır. O sırada Gwen bir hazırlık okulunu geziyordur. Garip mutant palyaço çetesi okulu soymaya çalışırlar. Ben onları durdurmak için kahraman olur. Ancak başka bir uzaylı seçmesine rağmen gölge hayalete dönüşür. Palyaçoları vahşice döver. Gwen onunla konuşmaya çalıştığında gölge hayalet Ben'in orada olmadığını söyler. Palyaçolar kaçar. Gölge hayalet kovalarken Omnitrix zaman aşımına uğramaya başlar ve geri dönemeyeceğini söyler. Ben geri döndüğünde gölge hayalet dışarıda olduğunu görür. Görünüşe göre hayalet için kullanılan D N A tam bir yaşam formu için yeterli bir D N A içermekte. Gölge hayalet ucube gerçek formuna bürünür ve Ben'e tekrar bütün olabilmek için Omnitrix'e ihtiyacı olduğunu söyler. Ama başaramaz. Güneş tarafından yıkılır ve kaçar. Bir tuba çalan çocuğun bedenine girer. Gölge hayalet palyaçolarla işbirliği yaparak onların başı olur. Ben ile savaşırken Ben'in bedenine giremez. Ben bir uzaylıyken onunla birleşemeyeceğini öğrenir. Ben'in insana geri dönmesini bekler. O sırada büyük baba bir plan yapar ve sakladığı boşluk silahıyla gölge hayaleti yaralar. Gölge hayalet Gwen'in içine girer. Ben'i Gwen'in bedeniyle binadan atlamakla tehdit eder. Ben teslim olur. Ama gölge hayalet içine girmeden önce gri maddeye dönüşür. Ben kaçar. Gölge hayalet onu kovalarken Ben bir perdenin önüne geldiğinde perdeyi yırtar ve gölge hayalet güneşe maruz kalır ve yok olur. Palyaçolar polisler tarafından da tutuklanır. Diğer bölümde Ben yeni uzaylıları elde etmek için saatle oynar ve onu biraz kırar. Olaydan dolayı zemin biraz radyasyonlu kalır. Yeniden Doktor Animo ortaya çıkar ve kahraman olur. Ama bu sefer Hulkanat ve dört kolun karışımı bir uzaylıya dönüşür. Ben Doktor Animo'yu döverken Omnitrix'in Ben'in kopardığı parçasını bulur. Ben birkaç kez daha kahraman olmaya çalışır ama tüm kahramanlar birbirine karışır. Doktor Animo Omnitrix'in parçasını kullanarak mutant yapma silahı yapar ve Büyük Baba'yı yanlışlıkla mutanta dönüştürür. Ben'in uzaylıları hala karışmaktadır. Ben Doktor Animo yener ve silahı ters çevirerek Büyük Baba Max'i eski haline getirir. Hızlıca ikinci sezonun finaline geliyoruz. Önce Kevin'i uzayda süzülen Vilgax'ı bulup işbirliği yapmak isterken görüyoruz. Ben tekrar saatle oynar ve kilidini açar. Omnitrix'in ana kontrolü istediği zaman uzaylı formları arasında geçiş yapabilmesi ve bekleme süresinin kalktığını anlar. Ben yeni sınırsız gücüyle eğlenirken o sırada Vilgax ile Kevin saati takip edip Ben'i bulurlar ve Ben'i anında insan formuna geri döndürürler. Ben Büyük Baba ve Gwen'i kurtarır ve düşmanlarının peşine düşer. Büyük Baba boşluk silahını ateşler, Vilgax ve Kevin Ben'i boşluğa çeker. Büyük Baba Max Ben'i kurtarmak için Gwen'i gönderir. Gwen Kevin tarafından yakalanır ve Ben Gwen için Omnitrix'i vermeyi kabul eder. Saati Ben'in kolundan çıkarırlar. Kevin ile Vilgax saat için bu sefer kavga etmeye başlar. Gwen'in eline saat geçer ve kaçmak için onu uzağa fırlatıp geçitten geçer. Dışarı çıktığında saati Vilgax alır. Ancak Gwen'in attığı saat değil bir el bombasıdır. Kevin ile Vilgax boşlukta kalmıştır ve Gwen Ben'e saatini geri verir. Yaşananlar yüzünden saat eski haline gelmiştir. Saatin zamanı geri gelmiş ve Ben yanlış uzaylara dönüşmeye devam etmektedir. Ve bu şekilde iki sezonumuzun sonuna geliyoruz. Ben on bin bölümüyle üçüncü sezona başlıyoruz. Bugün Büyük Baba'nın doğum günü, Ben ve Gwen pasta almayı unuturlar. Ama aniden bir portal açılır ve Gwen rastgele uçan bir kız tarafından kaçırılır. Ve Ben onu kurtarmak için peşinden gider. Gittikleri yer yirmi yıl sonrası ve kahramanlar kahramanı Ben on binin bir heykelini görürler. O sırada Ben'in eski düşmanlarından biriyle karşılaşırlar. Doktor Animo tarafından yapılmış lazer boynuzlu bir gergedan ortaya çıkar. Ben gergedanı devirir. Gwen'i kaçıran kişi Gwen'i Ben'in yanına getirir ve kaçıran kişinin yaşlı Gwen olduğunu görürüz. Gwen büyüyünce artık büyü güçleri olduğunu öğreniriz. Daha yaşlı büyük babayı da arabasını çok daha teknolojik hale getirmiş halde görürüz. Yaşlı Gwen, Ben ile Gwen'i Animo'yu yenmek için çağırmıştır. Animo ile Ben'i savaşırken görürüz. Ben on bin bazı yeni uzaylıları kullanır ve küçük Ben'in yardımıyla günü kurtarırlar. Büyük baba Max için gelecekten pasta alıp zaman dilimine geri dönerler.
Ben, yani biz sana pasta aldık. İyi ki doğdun büyük baba.
Bu bölümde yeni bir kötümüz var. Bu kötümüz Charmchester. Charmchester, Hex'in yeğeni ve büyü gücüyle savaşan bir kadın karakterdir. Bölümde Ben ile vücut değiştirme büyüsü yapar ancak Ben yerine Gwen'in bedenine girer. Charmchester bedeninde olan Gwen tutuklanır. Charmchester ise Gwen'in bedeninde Ben'e yakınlaşır. Ben ile büyük babaya yemek yapmayı teklif eder. Gwen hapishanede arkadaş bulur ve kaçar. Ben'in yanına gittiğinde Gwen olmadığı için saldırır. Ancak Gwen onun Ben olduğuna ikna eder. Gwen'in bedenindeki Charmchester büyü gücünü kullanmaya başlar. Yaptığı büyü sayesinde eski bedenine döner. Ancak Ben ile Gwen bu sefer yer değiştirmiştir.
Ben, ben senim. İğrenç.
Benim anlatırken kafam karıştı kim kim olduğunu. Ben ile Gwen farklı bedenlerde birbirlerine yardım ederler ve Charmchester'ı dövüp eski bedenlerine geri dönerler. Bu bölümden sonra Gwen Charmchester'dan aldığı kitapla büyü öğrenmeye başlar. Ben Wolf bölümüne geldik. Öncelikle ben bu bölümü çocukken izlemiştim. Siz de bu bölümü izlemiş miydiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu bölümde Büyük Baba Max çocukları Kızılderili kabilesine getirir. Kızılderili kabilesinde Max'in arkadaşını tanıştırırken kızı Kai'yi görüyoruz ve Ben Kai'den hoşlanır. Ama kızla konuşmadan önce bölgeye mor bir yıldırım düşer ve büyük bir kurt ortaya çıkar. Daha sonrasında sel olur. Kai bu sudan etkilenirken Ben Kai'yi kurtarır.
Çok hoş. Acaba elimi geri alabilir miyim diyecektim.
Bu kurt adam Ben'e saldırır ancak bu saldırı Omnitrix'e denk gelir ve kurt oradan kaçar. Ben Kai'yi etkilemeye çalışırken yavaş yavaş kurt adama dönüşür. Ben'in dönüşümü tamamlanmaya yakın kurt adam tekrardan ortaya çıkar. Ben dönüşümünü tamamladığında Omnitrix kurt adamın D N A'sını kopyaladığını anlarız. Kurt adamla başka uzaylılarla savaşan Ben galip gelir ve herkesi kurtarır. Kai'nin yanına gider ancak Kai onun kurt formunun dikkatini çektiğini söyler. Ben bu bölümde de yalnız kalır. Bu bölüm yine aynı mor yıldırımları görürüz ve ardından mor inekler saldırırken ineklerin arkasında mumya Ben'e saldırır. Bölümün ilerisinde Doktor Victor, Kurt Adam ve mumya toplanıp Ben'e saldırırlar. Fakat Gwen büyü güçlerini kazanmış, ailemizi korumuştur. Ancak bir kolon hepsinin üstüne düşer. Doktor Victor ve ekibi öldüklerini düşünüp giderken Ben, Büyük Baba Max ile Gwen'i enkazdan çıkarır. Ben, Victor ve canavarların yanına gider ancak makineyi çalıştırırlar. Makine çalışır, Gwen ile Büyük Baba uzaya gönderilir. Makinenin içinden gölge hayalet çıkar. üç mutant gölge hayaleti geri getirmek için uğraştıklarını görürüz. Ha bir de Gwen ile Büyük Baba Mumya ile birlikte uzaydalar. on birinci bölüm burada biter. Gerçekten burada mı bitiyor? Gölge hayalet Omnitrix'i ele geçirmek için uğraşırken Büyük Baba ve Gwen roketi döndürmeye çalışırken Ben uydu ekipmanlarının dünya üzerindeki yerlerini bulur. Gwenler Mumya tarafından saldırıya uğrar ve uzaya gönderilirler. Aynı sırada Victor Ben'i bulur ama yanlışlıkla Omnitrix'e dokunur. Omnitrix yine her şeye dönüşebilme moduna girer. Gwen'leri iki kişi gizlice garip mumyadan kurtarırlar. Gölge hayalet Ben meşgulken tekrardan uyduları aktif eder. Dünyaya karanlık mor bulut yayar, İnsanlar uzaylılara dönüşmeye başlar. Ben ile gölge hayalet uzaya çıkarlar. Ben Franklin kılığındaki yeni uzaylıya dönüşür.
Elektromanyetik beden. Güzel.
Aynı zamanda Büyük Baba uyduları yok etmek için uyduları roketle vurmaya başlar. Dünya eski haline döner, uzayda bir portal açılır ve kötüleri içine çeker. Büyük Baba Gwen ile Ben'i uzayda kurtarır. Dünyaya geri döndüklerinde gölge hayalete yok olur ve Ben'in Omnitrix'ine geri eklenir. Bölüme Omnitrix hakkında konuşan uzaylı kadın ile başlıyoruz. Ben ile kavga ederken Büyük Baba aralarına girer ama görünüşe göre ikisi birbirini tanıyordur. Uzaylının adının Zaylin olduğunu ve Omnitrix'i dünyaya gönderen kişi olduğunu öğreniriz. İlk bölümde görmüştük, Part birde vardı. İzlemediyseniz dönüp izleyebilirsiniz. Muhabbet ederken Vilgax'ın boşlukta olduğunu duyunca Büyük Baba'dan geri dönmesini ister. Yıllar önce görevde aldığı yeni D N A silahını yanına almayı teklif eder ve Büyük Baba ile Zaylin öpüşür. Günümüze döndüğümüzde Zaylin onu uzaya gitmesini ister ancak Vilgax'ın robotları Gwen ile Ben'e saldırır. Karavan yok edilir, Ben dört kollu robotu parçalar. Karavanı geri tamir etmeye başlarlar. Başka bir robot Büyük Baba'yı kaçırır. Zaylin ateşkes imzalar. Zaylin Omnitrix'in uzaylı kilidini açmasına yardım eder. Yeşil her şeyi yiyip tüküren uzaylıya dönüşüp Büyük Baba'yı kurtarır. Büyük Baba dünyada kalmayı seçer. Zaylin ile Büyük Baba öpüşür ve Zaylin gider.
Aa, olamaz.
Dördüncü sezona geldik. Diğer bölümleri es geçiyorum. Direkt son üç bölüme geçiyoruz. Bu üçlemenin ismi Omnitrix'in Sırrı. Animolar tüm dünyayı değiştirecek bir D N A bombasına sahip ve aynı zamanda Büyük Baba ve Gwen kaçırılıp asılmış. Ben ateş kafayla patlama yapar ve bombayı eritmeye çalışır. Ancak başaramaz. Saatini bozan bir D N A delhası gönderir. Ben Animo'yu yakalamak için bir uzaylıya dönüşmek ister ancak rastgele değişmeye başlar ve gri maddeye dönüşür. Tetrax Ben ile konuşmak için geri döner ve Omnitrix'ten kendi kendini yok etme ve ev sahibini öldürmek üzere olduğunu belirten bir sinyal aldığını söyler. Görünüşe göre Omnitrix'i yaratıcısına geri götürüp tamir ettirmek lazım. Yaratıcısının nerede yaşadığını bilmiyorlardır ama saat sayesinde en azından D N A imzasını takip edebilmektedirler. Ben Gwen ile Büyük Baba'yı geride bırakması gerekir. Çünkü Büyük Baba'yı sevmeyen bir sürü uzaylı vardır. O yüzden gelemezler. Tetrax Ben'i gemiye bindirir. Vilgax'ın boşluktan kaçmış olduğunu, Omnitrix'in peşine girdiğini görürüz. Benler yaratıcının hangi gezegende olduğunu öğrenirler. Yolculuk sırasında gemiye davetsiz misafir girdiğini öğrenirler. Gemiye binenin Vilgax olduğunu düşünürken Gwen olduğunu öğreniriz. Ben'i kurtarmak için Omnitrix'i çıkarmak gerekir. Böylece Ben hayatta kalabilir. Üçü gezegene ulaşır. Ben etrafı dolaşırken Vilgax Ben olduğunu düşündüğü bir uzaylıyı vurur. Ancak onun Ben olmadığını anlar ve kaçarken onun Vilgax'ın ırkından bir kadın versiyonu olduğunu öğreniriz. Mayex isimli bu kadın Azimut'un asistanı, Azimut'un da saat yapımcısı olduğunu söyler.
Omnitrix'in patlaması sonucu sadece Ben değil tüm evrenin yok olacağını öğreniriz. Ben Omnitrix'i kullanarak gemiyi Azimut'un komutanına yönlendirdikten sonra Vilgax ortaya çıkar. Savaşmalarının ardından Vilgax Ben'in gemisinin kaptanını öldürür. Vilgax'ı vurarak gemiden atarlar. Azimut ulaşmaya çalışırken yabani sarmaşıkların saldırısına uğrarlar. Ben Gwen'i kurtarmak için kahraman olmak zorunda kalır ancak kurtaramaz. Tetrax ile Ben Gwen'i kurtarmaya giderler. Bir hologramla karşılaşırlar. Onları içeri almaz, Ben buna sinirlenip kapıyı kırar ve içeri dalar. Yaratıcının gri maddenin soyundan gelen bir uzaylı olduğunu öğreniriz. Azimut cihazı ilk etapta asla bir silah olmaması gerektiğini açıklar. Cihazın yapılma amacının tüm varlıkları anlamak için basit bir cihaz olması için yapıldığını söyler. Bir sallanma olur ve hep birlikte dışarıya kaçarken Vilgax ve onun tüm ekibiyle karşılaşırız. Ben bir lazer silahıyla savaşmaya başlar ama Gluto sayesinde kurtulur. Gluto geminin kaptanı, onun da ismini öğrenmiş olalım. Gwen de hayatta kalmış. Ben küçük engelleyiciyi çıkarır ve herkesi patlatır. Azimut'un gelip Omnitrix'i devre dışı bırakmasıyla saat etkisiz hale gelir.
Hala evrenin kurtarmaya değer olduğundan emin değilim. Ama bu konuyu düşüneceğim.
Onarılmış olarak geri takar ve Ben yeni gelen büyük uzaylıya dönüşür.
Vay canına, bana bir bakın. Sadece büyük değilim, çok büyüğüm.
Vilgax'ın tüm ordusunu ortadan kaldırır ve sonra Vilgax'ı kozmosa fırlatır. Azimut saati bende bırakır ve gider. Ben'in yazı artık bitmiş, eve dönmüştür. Tabii ki diğer farklı Ben on devam dizileri var ama onların da gelmesini isterseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. O zaman kahramanlık zamanı.
Ben ten.